Beştepe'de gerçekleştirilen iki bin yirmi iki yılının son kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı.
Kabine toplantısının ana gündem maddesi milyonlarca çalışanı ilgilendiren emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi oldu. Karadeniz doğalgazı konusu da toplantıda ele alınan başlıklar arasında yer aldı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez kabine toplantısında Karadeniz gazı ile ilgili gelişmeleri ele aldı. Erzurum'da yaptığı açıklamada pazartesi günü bu konuda yeni müjdeleri milletimizle paylaşacağız diyen Erdoğan'ın kabine sonrası alınan kararları kamuoyuyla paylaşması bekleniyor. Öte yandan enflasyonla mücadele konusu da kabine toplantısında masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret zammının ardından fahiş fiyat artışına gidilmesine müsaade edilmeyeceğini açıklamıştı. Bu kapsamda denetimler ve atılacak adımlar kabine gündeminde. Ayrıca yeni yılda esnafa verilecek desteklere bir parantez açılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, araç muayene ücretlerinde artış oranında indirime gidilmesi için Cumhurbaşkanı'nın yetkisi olduğunu söylemişti. Bu kapsamda bir düzenlemeye gidilip gidilmeyeceği de kabinede ele alınacak.